İnsanoğlu henüz dünyaya gönderilmeden ruhlar aleminde Rabbine bir söz verdi. Ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Senin dinini yaşamaya gayret edeceğiz ve senden başka kimseye kulluk etmeyeceğiz. Galu bela denen bu sözleşmeyi yerine getirmek insan için en önemli sorumluluktur. Şöyle bir kendimize bakalım. Galu belada Rabbimize verdiğimiz sözün neresindeyiz? Verdiğimiz söze vefa gösterip inandığımız gibi mi yaşıyoruz? Yoksa sözünden dönen vefasızlar gibi mi? Belki de bu yüzden vefa ile iman arasında doğrudan ilişki kurulur. Çünkü vefa, verilen söze sadık kalmak, sevgide ve dostlukta sebat göstermek, samimiyetle bağlı olmaktır. Biz bu söze ne kadar vefa gösterirsek Rabbimiz de ahdini yerine getirecek, bu dünyada bereketi, ahirette de nimetlerle dolu cennetini ikram edecek. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz, Yaradana ve yaratılanlara karşı vefalı bir dosttu. Bir taraftan gece ayakları şişene kadar namaz kılıp Rabbine şükrünü ifa ederken, diğer taraftan da aile, dost ve arkadaşlarından vefasını esirgemezdi. Henüz peygamber olmadığı dönemlerde ticaretle uğraşırken alışveriş esnasında parası çıkışmayan birisini söz verdiği üzere beklemiş, 3 gün sonra sözünü hatırlayan delikanlı döndüğünde Peygamber Efendimiz'i bıraktığı yerde bulmuştu. Çünkü bekleyeceğine söz vermişti Peygamberimiz. Verilen söze sadakat onun en belirgin özelliklerindendi. O Muhammedül Emin'di. Anne karnında babasını ve 6 yaşında annesini kaybeden Peygamber Efendimiz'e amcası Ebu Talib'in eşi Fatıma binti Esed annelik yapmıştı. Annesinin yokluğunu hissettirmemek için kendisi ve çocukları aç dururken önce Efendimizin karnını doyurur, kendi çocuklarından önce Efendimizin üstüne başına özen gösterir, saçını tarar ve gül yağıyla yağlardı. Bu yüzden ona annemden sonra annem derdi Peygamberimiz ve hayatı boyunca onun bu iyiliklerini hiç unutmadı. Fatıma binti Esed'in oğlu Hazreti Ali, Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Fatıma ile evlenince geliniyle aynı evde yaşamaya başladılar. Bu sayede Allah Resulü'nün kızına da annelik yapmış, onu da Peygamberimiz gibi itina ile yetiştirmişti. Peygamber Efendimiz de onu Medine'deki evinde ziyaret eder ve zaman zaman orada öğle uykusuna yatardı. Fatıma binti Esed vefat edince Peygamber Efendimiz bugün annem öldü diyerek üzüntüsünü dile getirmiş ve defin işlemleriyle bizzat ilgilenmiştir. Kendi üzerindeki gömleği çıkarıp ona kefen yapmış, cenazesinin üzerine 70 tekbir alarak cenaze namazını kıldırmış, önce kazılan kabre kendi girmiş ve bir süre orada uzandıktan sonra annem dediği Fatıma binti Esed'i kabre indirerek gözyaşlarıyla defetmiştir. Cennetle müjdelendiği haberi gelince ise üzüntüsü hafiflemiştir. Daha önce ve sonrasında kimseye yapmadığı bu uygulama Peygamberimizin kendisini büyüten kadına karşı vefasının en güzel örneklerindendir. Fatıma binti Esed annemiz, Efendimiz'e hizmet etmenin, onu muhafaza etmenin, onu sahiplenmenin ve onu sevmenin mükafatını dünya ve ahiret hayatında almış oldu.
Sevmek kuru bir iddia değil. Sevmek sahiplenmektir. Sevmek muhafaza etmektir. Sevmek yolundan gitmektir. Sevmek ahde vefa göstermektir. Peki ya bizler Allah ve Resulünü sevdiğimizi iddia ediyoruz ama gerçekten seviyor muyuz? Sağlamasını yapmak istersek formül Veda Hutbesinin satır aralarında gizli. Kur'an ve sünnete vefa.